Neredeyiz? İdare binası buradayız.
Şey diyor lan, Kırım Savaşı'nda falan Osmanlı.
Şuradan başladık. Yürüyüş parkuru bu. Tamam, şuralarla alakamız yok. Bu genel Polonezköy.
Bunun şey fotoğrafını çeksene kanka.
Biz şurayı yürüyüp getirip bitireceğiz herhalde.
Şeyde belki vardır.
Şimdi arkadaşlar üç çocukluk arkadaşı, bir de çocukluk arkadaşımızın kardeşi var. Biz şimdi ormanda güzel bir gezi yapacağız. İlk defa beraber bir tatile çıkma fırsatımız oldu. Bir takım ters oluklardan <laughs> dolayı. Şu anda Polonezköy'ü size tanıtabildiğimiz kadar tanıtacağız. Gezebildiğimiz kadar gezeceğiz. Güzel yani. Gerçekten güzel.
Orman çok garip. Ben hayatımda ilk defa böyle bir orman görüyorum. Nasıl bir orman abi?
Bak şöyle bak, ona göre kendini beğendiğin bir poz ver. Şey çok güzel yani açı.
Tamam abi dur. Kolay gelsin.
Ha. Dıt. Dıt. Bugün üç bin paket attın karşım. Dıt. Harika gidiyoruz. Yakında sistem operatörü olacağım.
Bunlar Sultanbeyli'nin mi abi?
Usta ben sigara molasına çıkıyorum. Geleceğim. <laughs> Sultanbeyli'nin abi. <laughs> Sultanbeyli'ye kargo yok, kendim götüreceğim. Şu anda İstanbul Polonezköy'deyiz arkadaşlar. Anadolu yakasında hemen hemen her yere yakın. Arabayla geliyorsanız ulaşım çok kolay.
Bir buçuk saat yani.
Biz ta Pendik'ten geliyoruz buraya. İlk defa geldik. Dört arkadaş. Gayet güzel vakit geçiriyoruz. Doğayı çek Burhancığım. Doğa harika. Çok güzel. Tertemiz bakmışlar. Yürüyüş yollarımız çok iyi. Bu videoyu çekme amacımız İstanbul'da olup da özellikle yasaklarda canı sıkan arkadaşlar toplansınlar, gelsinler. Paramız yok diye hiç boşuna şey yapmayın. Bizde de yok.
Bizim de paramız yok.
Ama biz ne yapıyoruz? Atlıyoruz, geliyoruz abi. Bu kadar basit.
Paramız yok diye şey yapmayın. Bizim de.
Çok şey yapmayın. Onu hallet, hallolur yani o. Şu işler bir düzelsin. <laughs>
Bitcoin Bitcoin falan yapın.
Mezara girince mi? Düzelir düzelir. Şu iş, şu işler bir düzelsin.
Borsa, borsaya falan girin.
Aynen.
Oha, köprü ne güzel yapmışlar.
İnmeyelim mi oraya bir?
İnelim. İnelim mi?
Bence inmeliyiz. Oğlum şey yok ki. Buradan bir yere yetişmiyoruz ki.
Köprünün düşmemiz yok mu suyun içine?
Şey var.
Kıyamam ya.
Şu tahtaların üzerinden geçin arkadaşlar. Çok şey gözüküyor. Kırsal.
Aynen. Köprü aynen. Aynen. Aynen köprü. Ne zaman düzelecek ya? Şu işin üstüne fotoğrafı uzar ama. Muhammed, Burhan çek zoom'u. Çünkü o yukarıda çok güzel işler yapacağız burada Riva'da. Kardeşim. Bilmem.
Vallahi
Şaka mısın ya?
Aynen. Yakalım mı?
alıyorum alıyorum.
Yakınlaştır biraz.
Abi zoom gir, bayağı zoom gir.
Evet, ondaymış. Çok güzelsin be. Ya yok mu bir meganımız ya?
Meganımız ya.
Parkuru bitirdik ama yarısından döndük. Siz yarısından dönmeyin. Bence tamamlayın. Parkurun sonuna başka bir gün tekrar gideceğiz. Bugün Riva'ya devam edeceğiz. Riva'daki ortam nasıl oraya bakacağız. Bir tek şey söyleyeceğim. Bu girişten girdiğiniz zaman ortalara doğru size hızlı bir çıkış veriyor. O çıkıştan çıktığınızda köyün içine çıkmış oluyorsunuz. Yani orman yürüyüşünüz bitmiş oluyor. Köyün içinden de geri burayı bulmanız bayağı sürüyor yani. Onun için tavsiyem ya geldiğiniz yerden geri dönün ya da parkuru tam bitirin. Ama tam bitirmediğim için orayı bilmiyorum. Yani o çıkıştan, hızlı çıkıştan çıkarsanız da köyün içini gezmiş olursunuz. Ama biraz yoruyor adam. Riva'da görüşürüz.
Riva'yı çek Burhan'cığım. Benlik bir şey yok. Biz de çok bilmiyoruz. Daha taze keşfediyoruz. Yani burası Riva'nın hangi plajı, Riva'nın neresindeyiz? Muhtemelen şu an tam merkezindeyiz. Ben çok beğendim. Güzel. Gelinebilir. Çok yakın. Yani benim gözümde hep büyüyordu. Çok uzak geliyordu bana Pendik'ten buralar. Aga dibimizdeymiş yani. Köprü de gözüküyor buradan bak. Çok bir şey yok ama. Kale var. Kale güzel. Nereler var, nerelere gideriz hepsine bakacağız birazdan. Ama burası plaj ha. Ana.
E Çanakkale'si lan burası İstanbul. Çanakkale diyor.
İyi ki Nevale'yi ben.
Burası var ya şey olabilir ha. Cennet Mahallesi'nde bir çekiyorlardı ya.
Harbiden lan oraya çok benziyor.
Kürkle falan şey yapıyordu, denize giriyordu.
Ben hiç bilmiyorum ya.
Pembe falan.
Ya tam kürklü yerdeki gibi.
Değil mi?
Aynen çok çok benziyor. Hatırlıyorum orayı.
Zelişli Aliş falan.
Bu kıyafetle delirdim mi ya?
Ay denizde kürkle mi gireceğim Pembe abla?
Ne var? Allah'ıma çok şükür bugüne bugün kürk sahibi bir karıyım ha.
Ay, ay pem, pembe. Ay,
Ye onu ye. Bir şey olmaz. İsraf olmasın, ye onu.
Böyle bir bok tadı geldi. Al sana bunu ya abi.
<laughs> Agalarla piknik keyfi.
Ne diyor baba istersen?
Evet menümüzde <laughs> kaşar var.
Oha.
Kaşar, kaşarlı çubuk kraker çok. Şimdi bana bıçağı ver de şey yapayım. Hatta şunu alak devirek bunun içine, bunun içine doğrayak.
Neyi kral?
Domates salatalık.
Ha evet doğru. Şey yapalım mı? Onu bir tane peçetenin üzerine devirelim mi?
Oğlum bu niye o kadar kaygan lan?
Burhan dur.
Ha?
Niye bu kadar kaygan bu?
Kanka şunun üstüne koyabilirsin.
Şöyle yapalım.
O poşeti.
Ya da bir tane peçetenin üzerine aktarabiliriz. İster misin?
Yok kanka ne?
Peki sandviçimi nasıl hazırlıyorum onun için?
Şuna bak, komando bıçağıyla domates doğrayak.
Kanka şey yap, koyup kes direkt yerden.
He? Kanka nereye koyacağım? Koyacak yer yok ki. Çöp tamam mıdır?
Muhammed bu çöp.
Ver abi. Riva'dayız. Çok güzel bir plaja geldik. Ee, girişte şu an sezon başlamadığı için e, ücretsizdi girişler. Otoparkı vesaire, oturması her şey ücretsizdi. Çok güzel oldu. Yararlandık bundan. Ee, kadınlara plajı olarak geçiyor Google, Google Map'te. Ama bilmiyorum. Ee, benim çok hoşuma gitti. Sadece kadınlara özgü değildir umarım burası. Çünkü sezon başladıktan sonra eminim buraya geleceğiz yine. Ee, eğer gelirseniz buradaki plajlara uğrayın derim. Çünkü çok güzeller. Manzaranın tadını çıkartın.
Kumun kokusunu özlemişim ya. Kumun kokusunu video mu çekiyorsun?
Evet.
<laughs> Arkadaşım kumun kokusunu özlemişim. Ne virüsmüş ya. Git artık yeter.
Yanıyor mu?
Harbiden <laughs> ya. Bir dokunur musun? Ben inanamadım şu an ya.
Gel bakayım Mami.
Bir de tertemiz.
Bir dokan. <laughs>
Dur snap atayım mı?
Arasam mı?
O çok sıcak abi.
O numarayı ben.
Benim şortum var ki istersen giyerim.
Gözlerim. Görüyorsun değil mi ne kadar sıcak?
Niye bu kadar sıcak?
Girilir yani. Terlere bak, girmiyor ayakkabılar.
Ee, Kadınlar plajından çıktık. Yaklaşık bir e, on kilometre falan gelmişiz diye düşünüyorum işte. on beş yirmi dakikalık bir e, yolculuktan sonra e, şu anda Anadolu Feneri'ndeyiz. E, vlogumuzun son yeri, gezeceğimiz son yer. E, buradan sonra da e, büyük ihtimalle artık geri döneriz. E, şimdi Anadolu Feneri'nin yukarı çıkacağız ya da aşağı ineceğiz bilmiyorum artık. İlk defa geliyorum. E, sonrasında olacaklara bakalım.
Şimdi biz yaklaşık yirmili yaşlardayız. Dört arkadaşız. Bugün İstanbul'u birazcık olsun gezelim dedik. İlk önce Polonezköy'e gittik. Doğa yürüyüşü yapmaya. Oradan Riva'ya geçtik. Riva'da birazcık dolandık sahil kesimlerini. Ama en çok gelmek istediğim yer burasıydı ve şöyle bir sürprizi var benim için. Daha önce hiçbir fotoğrafta falan da görmedim burayı yani. Şu an senden manzara göstermeni istiyorum Burhan'cığım. Gök gürültüsü de bizim için sürpriz. Bugün de hava yağmurluydu. Ona rağmen çıktık yola.
Aynen yağıyor.
Bahane bulmayın kendinize. Pendik'ten buraya geldik.
Paramız yok.
Bir gün a, paramız yok, onu geçiyorum. Arabayla geldik ama çok eski model bir araba işte. Yani bahane bulmaktansa mesela bir gün daha mahallede oturup gün çürütmektense herhangi bir aktivite olarak buraya gelmek harika bir şey. Bundan başka da gideceğimiz yerler var. Yani emin olun çok bir para değil yani. Ama oturduğunuz zaman mahallenize de harcıyorsunuz. Gezip görmek her zaman güzel. İnsanın kafası sıfırlanıyor. Ben çok beğendim. Agalar. Fıstık gibi. Muhammed kardeşimle burayı görmek harika. Şu gelsene bak, yakından sahili çek. Yani inanılmaz kanka. Çok çok inanılmaz yani. Ya ben yirmi üç yaşındayım. İstanbul'dayım. İlk defa görüyorum burayı.
Şuraya bakar mısın abi?
İstanbul'daki herkesin de bir kere gelmesi lazım bence.
Nasıl bakıyor ya?
Şu denizi çeksene kanka, nasıl alıyor bir bak.
Kaliteye bak.
Harika ya, renkleri falan süper. İstanbul'un kirlenmemiş nadir yerlerinden bak, adam kano yapıyor orada. Benim şu an ciğerim sökülüyor yani. Ben paramparçayım. Bak çocuklar yüzüyor. Ben paramparçayım yani. Muhammed ya nedir ya? Çok istiyorum böyle bir yere ya.
Dönüyor lan.
Camiyle yaptıkları yere bak şöyle bir arkadan baksana.
Vallahi beş, beş buçuk olur herhalde Hülya abla.
Deniz zaten manzara falan çok güzel. Artı bizi sevindiren bir kısım da şu anda denizin rengi böyle yeşilimsi, turkuazımsı bir renk var. Ee, bu da bizim için sevindirici. Neden sevindirici? Çünkü bu alveoller mi diyeyim, algler mi diyeyim, işte ne bileyim. O garip garip bir isim var, hatırlayamıyorum. Onların fazla olması e, denizler için falan yararlıymış. Öyle duymuştum. E, manzara falan mükemmel. Vlogun sonundayız zaten. Bundan sonra da bitireceğiz. Harika bir gün oldu.
Oğlum Serdar ne oldu lan?